Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomda benim e, yıllardır istifade ettiğim çok değerli bir e, araştırmacı, akademisyen, e, doksanlı yaşlarına yaklaşmasına rağmen üretmekten, yazmaktan vazgeçmeyen e, Profesör Doktor Hüseyin Atay e, hocamızın elimde gördüğünüz e, Kur'an Türkçe Çeviri Hüseyin Atay. Bu kitap bugün e, yeni baskıları yapıldı. Destek Yayınlarından pembe kaplı bir kitap. E, kabı pembe. E, Türkçesi çok güzel bu çevirinin, Kur'an çevirisinin. E, ben Hüseyin Atay Beyefendinin birçok kitabını okudum. Okuyorum da. Dili çok güzel, anlatımı çok güzel ve dinimi de e, güzel kaynaklardan, doğru kaynaklardan öğrenmeye çalışıyorum. Size de tavsiye ederim Hüseyin Atay'ın kitaplarını e, okumanızı. Bu e, çok güzel bir çeviri. Öz Türkçe kelimeler kullanmış. Buradan sizlere bazı e, kısa ayetlerimizden çeviriler okuyacağım. Siz de e, bana hak vereceksiniz. Kullandığı kelimeler, e, seçtiği kelimeler çok e, güzel. Tekrar şöyle tutayım. Bugün dediğim gibi pembe kaplı bir kitap. Destek Yayın Evi tarafından, Destek Yayınlarından çıktı. Piyasada mevcuttur. Hatta geçen gün e, babama hediye olarak aldım. E, okumaya da başladı. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Buradan ilk suremiz biliyorsunuz Fatiha suresi. Fatiha suresi açılış. Fatiha bölümü. Mekke'de inen ilk bölümlerden olup yedi ayettir. bir. Acıyan, acıyıcı olan Allah adına. iki ve dördüncü ayetler birlikte okuyorum. Övgü, evrenin eğiteni, acıyan, acıyıcı olan, sorgulama gününün yargıcı Allah'ıdır. beş. Yalnız sana taparız ve ancak senden yardım dileriz. altı ve yedinci ayetler. Bize öfkeye uğrayanların ve sapanların yolunu değil, iyilik eylediklerinin yolu olan doğru yolu göster. İkinci ayet, yani sure, altmış ikinci sure diye geçiyor. Toplanma, Cuma bölümü. Medine döneminde inmiştir. on bir ayettir. Acıyan, acıyıcı olan Allah adına.
bir. Göklerde olanlar ve yerde olanlar, egemen olan, çok kutsal, ulu, bilge olan Allah'ı yüceltirler. iki ve üçüncü ayetler birlikte. Toplumlar içinde kendilerine ve henüz onlara katılmamış diğer kimselere de onun ilkelerini okuyan, onları arıtan, onlara kitabı ve bilgeliği öğreten bir elçi gönderen O'dur. Onlar daha önce andolsun apaçık bir sapkınlık içindeydiler. O uludur, bilgedir. Dördüncü ayet. Bu Allah'ın dileyene verdiği bolluğudur. Allah büyük bolluk sahibidir. Beş. Tevrat kendilerine yükletildiği halde onu taşımayanların durumu, kitaplar taşıyan eşeğin durumu gibidir. Allah'ın ilkelerini yalanlayan ulusun durumu ne kötüdür. Allah haksızlık eden ulusu doğru yola eriştirmez. Altı. De ki, ey Yahudi olanlar, bütün insanlar bir yana, yalnız kendinizin Allah'ın dostları olduğunuzu iddia ediyorsanız ve bunda samimi iseniz ölümü dileyiniz. Yedi. Yaptıklarından ötürü ölümü asla dileyemezler. Allah haksızlık edenleri bilir. Sekiz. De ki, doğrusu kendisinden kaçtığınız ölüme mutlak yakalanacaksınız. Sonra görüneni de görünmeyeni de bilene döndürüleceksiniz. O size işlediklerinizi haber verecektir. Dokuz. Ey inananlar! Cuma günü namaza ünlenildiği zaman Allah'ı anmaya koşun. Alım satımı bırakın. Bilseniz bu sizin için daha iyidir. On. Namaz bitince hemen yeryüzüne dağılın. Allah'ın bolluğundan rızık isteyin. Allah'ı çok anın. Başarıya ulaşasınız. On bir. Onlar bir kazanç veya bir eğlence gördüklerinde seni ayakta bırakarak oraya yöneldiler. De ki, Allah katında olan eğlenceden de kazançtan da daha iyidir. Allah rızık verenlerin en iyisidir. Üçüncü kısa sure arkadaşlar, yüz birinci sure Gümbürtü ya da Kariya bölümü. Mekke döneminde inmiştir. on bir ayettir.
Acıyan, acıyıcı olan Allah adına. Gümbürtü. Nedir gümbürtü? Gümbürtünün ne olduğunu sen bilir misin? O, insanların çırpınıp düşen pervaneye dönecekleri gündür. Dağlar atılmış renkli yüne benzeyeceklerdir. Ancak tartıları ağır gelen kimse hoş bir hayat içinde olacaktır. Tartıları hafif gelenin ise varacağı yer bir çukurdur. Nedir o? Sen bilir misin? O kızgın bir ateştir. yüz ikinci Sure Çoğumsama Tekasür bölümü. Mekke döneminde inmiştir. sekiz ayettir. Acıyan, acıyıcı olan Allah adına. Çoğumsama özentisiz mezarlara gidinceye kadar sizi oyalar. Kesin hayır, bileceksiniz. Yine de kesin hayır, bileceksiniz. Kesin hayır, keşke kesin bilseniz. Andolsun alevli ateşi göreceksiniz. Yine andolsun onu gözle kesin göreceksiniz. Sonra o gün andolsun nimetlerden sorguya çekileceksiniz. yüz üçüncü Sure Sıkıntı Asır bölümü. Mekke döneminde inmiştir. Üç ayettir. Acıyan, acıyıcı olan Allah adına. Sıkıntıya andolsun. Doğrusu insan andolsun ziyandadır. Ancak inananlar, yararlı iş işleyenler, birbirine gerçeği önerenler ve dirençli olmayı önerenler bunun dışındadır. yüz dördüncü Sure Diliyle iğneleyenler Hümeze bölümü. Mekke döneminde inmiştir. dokuz ayettir. Acıyan, acıyıcı olan Allah adına. Mal toplayıp onu sayıp duran, diliyle iğneleyen, kaş göz ederek eğlenen kimsenin vay haline. Malının kendisini ölümsüz kılacağını sanır. Kesin hayır. Andolsun ki o kırıp geçiren yere atılacaktır. Kırıp geçiren yerin ne olduğunu sen bilir misin? O yüreklere çökecek olan Allah'ın tutuşturulmuş ateşidir. Doğrusu o uzatılmış sütunlar içinde olarak üzerlerine kapatılmıştır. Hüseyin Atay Beyefendi'nin Türkçe Kur'an çevirisinden bugünlük okuyacağım e, sureler bunlar arkadaşlar. Daha sonra buradan yine e, bu kitaptan, bu mealden okumaya devam edeceğim. Herkese iyi günler diliyorum. E, saygılar sunuyorum.